Herkese Barcelona'dan merhabalar. Bugünkü konumuz diğer ülke ehliyetlerinin İspanyol ehliyetiyle değiştirilme konusu olacak. Bildiğiniz üzere 2011 yılında Türkiye'nin de içinde olduğu birçok ülkeye bir hak tanındı. İspanya diğer ülkelerle bazı anlaşmalar yaptı. Bu anlaşmalar doğrultusunda ülke ve o ülke vatandaşları, yani listede yer alan ülke vatandaşları çeşitli evraklarını hazırlayarak İspanyol ehliyetiyle değiştirilme imkanı sağlandı. Bu neticede ehliyetiniz zaten ehliyet, yalnız şu var ki ehliyetinizin İspanya oturumu almadan önceki bir tarihte almış olmanız gerekiyor. Örnek veriyorum. İspanya'ya 2010 yılında yerleştiniz ve 2010 yılında oturum aldınız. Ehliyetinizin bu tarihten daha eski bir tarihe ait olması gerekiyor, başlangıç tarihinin. Eğer ki 2010 yılında oturum aldınız ve 2011 yılında Türkiye'ye gidip bir ehliyet aldınız, bu şekilde bu ehliyeti değiştiremiyorsunuz. Mutlaka eski tarihli olması gerekiyor. Ve Türkiye'de dahil olmak üzere birçok ülkeye bu imkan tanındı. Ve bu şekilde Avrupa Birliği içerisinde İspanyol ehliyetiyle rahat bir şekilde aracınızı kullanabiliyorsunuz. 2011 yılında Türkiye Türk ehliyetleri değiştirilirken tabii farklı sınıflara ait ehliyeti olanlar oldu. Mesela örnek veriyorum, benim C sınıfı ehliyetim vardı. Ve ben ehliyeti değiştirmeye gittiğim zaman bana direkt olarak şu soruyu sordular. C sınıfı mı istiyorsun yoksa sınav olmadan direkt olarak B sınıfını mı almak istiyorsun? Çünkü eğer ki B sınıfı haricinde diğer sınıfları da eğer var olan, sizin ehliyetinizde var olan diğer sınıftaki sınıflara ait ehliyetleri de, kategorileri de almak istiyorsanız belirli sınavlara tabi olmanız gerekiyor. Ve sınavlar genelde İspanyolca oluyor biliyorsunuz ama bunun yanı sıra İngilizce olan sınavlar da var. Yani İngilizce sınav yapan merkezler de var. Ve bu şekilde eğer sınav olmak istemiyorsanız direkt olarak B sınıfı ehliyet alıyorsunuz. Ve B sınıfı ehliyetle 125 cc'lik 125 cc'ye kadar bir motor kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani 125 cc'lik bir motorunuz varsa ekstra bir AA sınıfı ehliyet almanıza gerek yok.
Ve yaklaşık pandemi öncesinde, yani Ocak 2020 yılının Şubat aylarından itibaren maalesef DGT'nin, yani trafik bölge müdürlüklerinin sayfalarında canje dediğimiz değişim, ülkeler arası ehliyet değişimi maalesef çöktü. Sistem çöktü. Bu nedenle birçok vatandaş maalesef mağdur kaldı. Çünkü sizin ülkeye, bu İspanya'ya giriş yaptıktan sonra, oturum aldıktan sonra Türk ehliyetinizin geçerlilik süresi 6 aydır. 6 ay sonrasında mutlaka değiştirmeniz gerekiyor. Ha, bu sistem ne oldu? Bu sistem çökünce ve birçok kurum ve kuruluş yeni yollar aramak zorunda kaldı. Ve bizler yaklaşık 2 hafta önce BCN Consulting olarak DGT ile yapmış olduğumuz anlaşma gereği, protokol gereği tüm işlemleri kendi platformumuzdan yapabiliyoruz. Yani ehliyet değişimini, tüm işlemlerini yapabiliyoruz arkadaşlar. Sizlerden çeşitli evraklar talep ediyoruz. Bu evraklarla beraber sistemden yüklüyoruz. Karşı taraftan bir randevu talebi, randevu günü geliyor. O günde randevuda bazı evrakları da tekrar götürüyorsunuz ve geçici ehliyetinizi alıyorsunuz arkadaşlar. Bunun için bizlere ulaşabilirsiniz. Telefon numaralarımız 0034 931 861 437, 0034 678 112 059. İspanya ofisimiz Barcelona'da. İsterseniz www.bcnconsulting.info veyahut da www.barcelonadanismanlik.com sayfalarını ziyaret ederek ofis adresimizi ve telefonlarımızı oradan da bulabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize esenlik dolu bir gün diliyorum. Kendinize iyi bakın.